Selam arkadaşlar. Ben aslında fazla bir şey takmam, aramam da ama bu içimde kaldı ve size söyleyeyim dedim. Hani güzel insanlara selamlar olsun ve de kudurmuş piç kurularına yine bir selam göndermek istedim buradan. Bakın size bir şey anlatacağım çok kısa. Ezelen ben fara diyorsunuz. Bilmem ne anlatıyorsunuz. Göre rap'i bildiğinizi zannediyorsunuz. Konuşuyorsunuz öyle lavuk lavuk yokşak yokşak. Ezel ben hiç tanımam bilmem. Hiç tanımam bilmem, bilmezdim. Çocuk meşhur oldu. Ödüllerini aldı. Ödüllerini aldıktan sonra bir gün benim kapımı çaldı geldi Berlin Crossback'te. Ve kolunu açtı ve benim abim Bobby'nin dövmesi kolunda. Yıllardır hiç kimse de görmediğim bir şey. Ve abi biz bugüne geldiysek sizin sayenizde diyen bir çocuğu. Ben şimdi sizin gibi 2-3 tane piç kuru su yüzünden yakacağım mı zannettiniz? Lan size alayınızı alayınızı. Bu bir. Ben Ferro'ya gelince zamanında biz hip hop yaptığımız zamanlar Antalya'da yiğit çocuklar vardı delikanlı. Kimse yoktu ama işte festival adı öyle. Geldim ilk festivallarda hatta gittim. 50 kişi yok. Bunlar biletleri çift almışlar. ki benim uçak biletisini ödesin bilsinler diye yani duruma bakın. Hip hop böyle oluşan biz hip hop dayanışma birlikti, beraberlikti. Ve bu çocuk da o Benfero da bunların arasındamış o biletler alan. O gün de resim çekilmiş kaç sene önce ve yıllar sonra da o resmi getirip benim İstanbul'daki konserimde bana sundu ve abi bir resim daha çekilebilir miyiz diye bu saygıyı gösteren çocuğu ben sizin gibi bir iki üç tane rapi bildiğini zanneden puş oğlu göt verenden çocuğu ateşe mi atacağımı zannettiniz? Alayınıza boru, alayınıza lan amına koyun. Ne istiyorsanız gelin. Olayın gerçeği de budur. Yavuşaklar. Güzel insanlara da selam olsun.